Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Sabah yayında da bahsettim. Bir kez daha yinelemek istiyorum. Hepimize geçmiş olsun. Diyarbakır'da, Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta ve birçok ilde hissedilen depremler sonrasında aldığımız haberler gerçekten çok üzücü. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet ve yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ve Borsa İstanbul için Onurcan Bal'a sözü bırakacağım. Bu hafta haftalık teknik önerileri listemiz yok. Hem yaşanan gelişmeler hem piyasadaki oynaklık sebebiyle öneri vermedik. Ama biz yayınımızı yine de yapmak istedik. Bir kısaca Onurcan Bal'dan Borsa İstanbul yorumu alacağız. Hoş geldin Onurcan.
Hoş bulduk. Selamlar. Yani tabii hani bu haber akışlarıyla üzücü bir şekilde başladık haftaya. Hani ben de hani tüm Türkiye'ye, ülkemize geçmiş olsun diyorum. Çünkü hani büyük bir deprem Kahramanmaraş ve Antep'te, hani Güneydoğu bölgesinde, Güneydoğu bölgemizde yaşanan bir deprem ve hani birçok bölgeyi de etkiledi. Birçok ilde hissedildi. Bu konuda hani yetkililerden gelen açıklamaları takip ediyoruz. Ama <clears throat> zor bir haftaya başladık. Hani burada bu kış koşullarında yaşanan bu hani deprem, doğal afet hani gerçekten üzücü bir durum. Hani bu ortamda da tabii piyasaya ilgili çok uzun hani konuşmak da tabii mantıklı değil. Hani birçok herkesin çünkü gözü kulağı bu konuyla alakalı haberlerde. Ama hani sen de ifade ettin zaten gayet net bir şekilde hani bu haber akışları, yaşanan bu ne yazık ki üzücü olay nedeniyle bir hisse önerisi vermedik. Çünkü bunun hani açılışta bir oynaklık getirdiğini de görüyoruz endekse. Yani kısaca bir endeks yorumu yapacak olursak burada Cuma günü şöyle günlük grafikte göstereyim ilk olarak. Cuma günü oldukça güçlü alımlar yaşandı. %5'in üzerinde bir değer kazancı söz konusuydu endekste ve hani burada 23 Ocak'tan itibaren başlayan o düşüşler, sert satışların ardından Cuma günkü tepki olumluydu. Hani belki normal şartlar altında bu haftaya da pozitif bir açılış görebilirdik endeks tarafında. Çünkü şu saatlik grafiğe geçeyim. Burada şunu da kalınlaştırayım biraz. Saatlik grafikte 23 Ocak'tan beri başlayan bu düşüş kanalı ki hani bu dönem içerisinde 5-6 defa test edildi ve önemli bir direnç olarak çalıştığını görmüştük. Saatlik periyottaki bu düşen trendin bu 23 Ocak'tan bu yana etkili oluyordu. Ve hani burada da grafikte de görüleceği üzere hani gün içi tepkilerde de bu düşüş kanalının üst bandı oldukça güçlü bir direnç olarak çalıştı ve bu endeks bu trendi kıramadı ve tekrardan satışlara konu oldu.
Hatta hani geçen hafta içindeki sert satışlarla düşen kanalın, bu düşüş kanalının altına da alt bandına da sarkan fiyatlamalarda gördük. Cuma günkü alımlarla birlikte hani o gün üzerinde 4900'lerden geçiyordu. Bugün hani 4856'lara gelmiş durumda. Cuma günü bu trendi, hani düşüş trendini kırmamız ve üzerinde bir haftalık kapanış yapmamız olumlu bir görünümdü. Ama bugün hani endeks güne haftaya satıcılı bir açılışta başladı ve tekrardan şu an düşüş kanalının içerisine dönmüş durumdayız. Normal şartlarda hani dediğim gibi bu kanal üzerinde hareketin devamı beklenebilirdi ama yaşanan bu gelişmelerin etkisiyle endeks cephesinde de bugün üzerinde satıcılı bir fiyatlama görüyoruz. Hani günün kalan bölümü oynaklığın yüksek seyrettiği volatil biçimde gerçekleşebilir. Burada gün içi oynaklık da yüksek seyredebilir. Yani mevcut kayıpların daha da derinleştiği veya burada kayıpların büyük oranda geri alındığını da görebiliriz. Açılıştan sonra hani endekste bir %3'lük kayıp oldu. Sonra %1'lerin altına geriledi bu kayıp. Sonra tekrardan şu an benzer bir kayıpla karşı karşıyayız. Yani düşüş kanalı içerisine döndük burada. Yani düşüş kanalının üzerinde bir kapanış yapabilirsek eğer bu hususta endeks cephesinde yukarı yönlü hareketlerin devamı beklenebilir. Hani burada da ilk olarak baktığımız zaman 5000 seviyesi saatlik grafikte 500 periyotluk üstsel ortalama 5000 puandan geçiyor. Bu seviye oldukça kritik olacak. Bu seviyenin üzerinde hani 5000 seviyesinin aşılmasıyla birlikte 5078 Fibo seviyesini takip ediyor olacağız. %23.6'lık kısma denk gelen Ekim ayından Ocağa kadarki yükselişlere çektiğimiz 5078'in üzerinde de daha öncesinde de ifade etmiştik zaten ki daha önceki hani dönemlerde de güçlü bir destek ve direnç olarak çalışmasıyla birlikte hani önem kazanan da bir ortalama. 50 günlük basit hareketli ortalama sarı renkle gösterdiğimiz. Devamında da burası 5194'ten geçiyor bugün özelinde. Hani 5000, 5078 ilk direnç bölgemiz tekrar hani yaşanabilecek yükselişlerde. Devamında da 5194 seviyesi 50 günlük ortalama izleyeceğimiz önemli direnç seviyeleri bu hafta içerisinde. Eğer 50 günlük ortalama üzerine bir tutunma sağlayabilirsek yeniden bir 5315, 5400'ler, 5500'lere doğru bir hareketin önü açılabilecektir. Yani 50 günlük ortalama üzerinde endekste daha pozitif bir fiyatlama görebiliriz. Ama hani hali hazırda bugünkü satışlarla birlikte saatlik grafikten de görüldüğü üzere yeniden düşüş kanalının içerisine girmiş bulunuyoruz. Hani burada 4770, 4780 bu seviyeler geri çekilmelerde kısa vadede izleyeceğimiz ilk destek noktaları. Bunun altında 4609, 4601 seviyeleri. Yine burada o sert satışlarda Perşembe günü, hani çarşamba Perşembe günü yaşanan satışlarda gördüğümüz işte 4556 ve 4479 bu seviyelerde Eğer düşen kanalın içerisinde yine kapanışların yaşanması ve satışların devam etmesi durumunda izleyeceğimiz destek noktaları olacaktır. Şu an tekrar kanal içerisinde hani mevcut durumda döndük. Hani burada fiyatlamaların, günlük kapanışların kanal içerisinde gerçekleşip gerçekleşmediğini takip ediyor olacağız. Burada hani endekste şu an için hani sert satışlar var. Tabii genel olarak satışlar var ama özellikle hani baktığımız zaman özellikle çimento sektörünün mevcut durumda biraz daha ön plana çıktığını da görüyoruz. Hani şurada sektörleri paylaşacağım. Yani taş toprak diye geçiyor. Çimento sektöründe alımlar söz konusu. Ama genel olarak bütün hemen hemen ana endekslerin hepsinde satışlar var. Özellikle burada sigorta, ulaştırma ve madencilik sektörü ve aynı zamanda iletişim sektörü hani bu satışlarda en fazla etkilenen ilk 4 sektör. Madencilik ve sigortadaki kayıpların daha sert olduğunu söyleyebilirim. Hani görüyoruz ve hani dediğim gibi burada tek pozitif ayrışan sektör şu an için baktığımız zaman taş toprak olarak karşımıza çıkıyor. Bu da çimento. Yani çimento şirketlerinde yine şuradan da baktığımız zaman Oyak Çimento, Çimsa, işte Bucim gibi şirketlerde ciddi yükselişler söz konusu. Tabii bu dönemde son olarak şunu da söyleyeyim. Borsa İstanbul tarafından da belli önlemler alındı. Açığa satış yasağı var. Yine yapılacak hani satışlarda depo şartı uygulaması da getirildi. Yani burada bugün aldığınız bir hisse, yani hissenin, satacağınız hissenin T+2 süresinde yani sizin hesabınızda olması gerekiyor. Depo şartı var. Yine açığa satışlar zaten BIST 50'de yapılabiliyordu. Açığa satışlar da geçici olarak yasaklandı. Yine burada hani gün içinde SASA açıldı tekrar galiba ama 8 hissede de işlemler hani bu şirketlerin önemli faaliyetleri orada olduğu için geçici olarak askıya alındı. Sasa, Bossa, Bilici Yatırım, Sanko, Hatex, İskenderun Demirçelik, Arsan ve Rubenis Tekstil diye. Bu 8 şirketin pay sıraları açılışta hani işlem görmedi. Özel durum açıklaması gelene kadar. Hani bu şirketlerden de özel durum açıklamaları geldikçe bu hisselerin de pay sıralarının işleme açıldığını takip edeceğiz. Yani buradaki gelişmelerin hani Borsa İstanbul nezdinde de alınan tedbirlerini bu şekilde özetlemek mümkün. Yani endekste şu an kayıplar %4'leri buldu. Dediğim gibi yani 4690, 4601 ve onun da hani altına sarkacak olursak eğer bu tarafta da izleyeceğimiz hani tekrar söyleyeyim destekleri 4556 ve yani burada özellikle baktığımız zaman çarşamba günü test etti, perşembe günü test ettiğimiz düzeltiyorum 4479 seviyesi izlenecek destek noktaları olarak karşımıza çıkabilir. Şu an için biraz daha derinleşen satışlar söz konusu. Gün içi volatilitenin de yüksek seyredebileceğini değerlendiriyoruz. Hani endekste biraz daha fiyatlamaları takip edeceğiz ama hani burada bir görünüm tekrardan pozitife dönecek olursa ilerleyen süreçte yeniden teknik önerilerimizi de paylaşıyor olacağız diyebilirim. Hani burada tekrardan hani zor bir haftaya başladık.
Ve hani baktığımızda da bu konudaki haber akışlarını takip ediyoruz. Özellikle <clears throat> mevsim koşullarının da biraz daha zor olduğu bir döneme denk geldi bu deprem ne yazık ki. Tekrardan ben hani ülkemize geçmiş olsun diyorum ve genel olarak hani baktığımız zaman bu yayını da bu şekilde sonlandırabiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler Onurcan. Ben de senin dediğin gibi Türkiye'ye geçmiş olsun diliyorum tekrardan. Şimdiden acil şifalar diliyorum yaralılarımız için de. Tabii ki hayatını kaybedenlere de Allah'tan rahmet dileyelim bir kez daha. Hoşça kalın.